Şimdi izleyeceğimiz video evin içinde köpeğiyle yalnız başına yaşayan Martina isimli bir kadın tarafından kaydedildi. Köpeği kendisinin göremediği bir şeyleri görüyor ve ona durmadan avlıyordu. Tüm bu olayların başlangıcının olduğu o geceden itibaren köpeğinin korkusu ve stresi hiç azalmadan durmadan artıyordu. Martina ilk başta bunun taşınma ve çevre değişikliğinden kaynaklandığını düşünerek pek önemsemedi. Fakat bir gün dolaptaki eşyalar kendiliğinden gözünün önünde düşmeye başladı. Aniden gerçekleştiği için elbette kayda alamamıştı. Bu olaydan sonra evin içerisinde başka bir şey daha oldu. Araştırıp bulduğu, evin içerisindeki enerjileri gösteren bir kamera ve uygulama ile etrafı taramaya başlıyor. Bunu kaydedecekti.
Jest późno, Spajkiś. Co tam chcesz mi pokazać, no? No co się dzieje, rybeczko? Co? No co? Na mnie? No co? Jestem tu, hej, jestem. Jestem. No co? Jestem tu, kochanie. Jestem przy tobie, tak. Co się dzieje, co?
Uygulama odanın diğer tarafında duran bir figürü gösteriyor. O kişinin normalde orada olmadığını görebiliyoruz. Uygulamanın ve kameranın güvenirliği hakkında herhangi bir veriye sahip olmadığımız için üzerinde pek yorum yapamasak da o videonun altına gelen yorumları okuduğumda birçok insanın bu vakaya inandığını gördüm. İnanmalarının en ciddi sebebi kamera kaydı değil, köpeğin verdiği inanılmaz korku tepkileriydi. Sonuçta köpek rol yapıyor olamaz. Hayvanların insanlardan çok daha hassas duyulara sahip olduğunu ve göremediklerimizi görebildiklerini biliyoruz artık. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz video Fransa'da kaydedildi. Kaydeden kişi bir süre önce evinde anlatılması zor şeyler yaşamaya başlamıştı. İlk zamanlar önemsemese de daha sonraları işin ciddiye bindiğini anlayan adam gerçekleşen bu durumları elinden geldiğince telefonuyla kaydetmeye çalıştı. Olayların başlangıcında gerçekleşen bir anormallik yok. Adam herhangi bir ruh çağırma veya benzeri bir olay gerçekleştirmemişti. Bir gün evinde evcil hayvanlarının tuhaf davranmaya başladığını ve sanki kendisinin göremediği bir şeyleri görüp ona tepki verdiklerini fark etti. Hayvanlar oldukça korkuyordu. Aradan birkaç gün geçtikten sonra odalarda tıkırtılar ve ayak sesleri duyulmaya başlandı. Normalde tek yaşadığını söyleyelim. Evdeki kişi bir hırsız mıydı yoksa gözle görülmeyen bir varlık mıydı?
Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra daha da rahatsız edici şeyler olmaya başlıyor.
Il se passe encore des choses. Putain. Putain, il y avait encore ce truc qui s'allumait. Putain, j'en ai marre. Y'a quelqu'un ici? Oh putain! Qui est là?
Önceki yaşananlara benzer bazı durumlar daha gerçekleşiyor.
Qu'est-ce que c'est que ça encore là? Putain. Y'a quelqu'un ici? Oh putain. Montrez-vous. Je vous veux pas de mal. Oh putain.
İşin daha da kötüsü, o şey her neyse de saldırganlığını ve tehlikeli oluşunu daha da arttırmaya başlıyor.
Ok, encore ce fameux tiroir. Si vous me voulez du mal, rouvrez le tiroir s'il vous plaît.
Donc vous me voulez du mal. Putain, c'est quoi ça? Ok. Ok, j'arrête.
Tuhaf olan şuydu ki açıklaması zor bu olaylar genellikle gece geç saatlerde başlıyor ve sabahın ilk ışıklarına kadar da devam ediyordu. Hatta gün içerisinde içerideki varlığı kışkırtmaya çalışsa da herhangi bir karşılık alamıyor adam. Ta ki güneş batana kadar. Sanki bu şey gücünü geceleri kazanıyor gibiydi.
Ok. Est-ce que vous pouvez me dire ce que... Oh putain, je calme. Je ne vous veux aucun mal. Oh, vache. Ok.
Şu ana kadar evinde birçok olay yaşandı. Kendi sosyal medya hesabında özellikle hayvanlarının tuhaf davranışlarının yer aldığı videolar yüklüyor. Bunların içerisinde nereden geldiği bir türlü anlaşılmayan sesler de var. Bazı işin uzmanı olarak gördüğü kişilerden yardım almak istese de günümüze varıncaya dek bu çabaların hiçbirinden sonuç alamadı. Sizce bu kişi şayet gerçekleri söylüyorsa uğradığı musallatın sebebi ne olabilir? Aşağıda yazın. Videoya devam etmeden önce 200.000 abone oluşumuzu kutlamak istiyorum. Abone olan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Henüz abone değilseniz de aşağıda yer alan butona basarak bir an önce aramıza katılın. Ayrıca bu video hoşunuza gidiyorsa beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bunları yaptıysak videoya devam edelim. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler gecenin birinde kaydedildi. Görüntülerde göreceğimiz kamyon şoförü pek çok sürücünün gitmeye cesaret edemediği bir yolda gece yarısı kamyonuyla ilerliyor. Hatta yolda giderken yol kenarında bazı araçların kaza yapmış olduklarını ama içerisinde kimsenin olmadığını görüyor. Buna anlam veremeyen sürücü korkusunu bir kenara bırakmaya ve yoluna devam etmeye çalışıyor. Daha öncesinde de bu yolda kaza yapmış bazı kişilerin cansız bedenlerine ulaşılamamıştı. Bu oldukça ürpertici bir durum. 18 Ağustos 2023'te kendisine verilen görevi yapabilmek için Gaston Rodriguez ve yardımcısı o yolu kullanmak zorunda kaldılar. Bunu yaptıkları esnada başlarına bir takım ürpertici olaylar gelecekti. İkisi de korkularını yenebilmek için müziği son sese verip olanları unutmaya çalışıyor. Ancak yaşanacaklardan kaçamayacaklar.
Yolun aşağısında toprak yoldan hızla ilerleyen hareketli bir figür var gibi görünüyor ve aniden de ortadan kayboluyor. Görünüşe göre her iki sürücü de bu kayıt sırasında gizemli figürü fark edememişti. Yolu sağ salim gittiklerine sevindikleri bir sırada kamera kaydına gözleri çarpıyor. İşte o anda o korkutucu manzarayla karşılaşıyorlar. Bu şey her neyse de bir anda ortaya çıkıyor ve çok az bir zaman sonra aniden ortadan kayboluyor. Bu yolun trajik geçmişini göz önünde bulundurduğumuzda orada geçen şey acaba burada hayatını kaybetmiş biri miydi? Yoksa bu kazalara sebep olanın ta kendisi miydi? Bu sorunun cevabını belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz ama arkasında yatan hikayesiyle gerçekten de gizem dolu olduğu kesin. Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Güney Afrika'nın Krugersdorp şehrinde bir emlakçı tarafından gizemli bir video çekildi. Emlakçı sattığı veya henüz satmadığı o evi gezerken ve bunu kayda alırken kadraja öyle bir şey yakalanıyor ki muhtemelen bu ev satıldıysa tekrar boşaltılacak, satılmadıysa da bir daha alan olmayacak. İzleyelim. Videoyu izledikten sonra emlakçı evde birinin olduğunu görünce şok oldu. Videonun kaydedildiği sıralarda evde kendisinden başka kimsenin olmaması gerekiyordu. Ama görünüşe göre orada birisi daha var. Videoya tekrar tekrar bakınca anlaşılan o ki bu şey her neyse de pek de bir insana benzemiyor. Hızla hareket ederek gözden kayboluyor ve geriye hiçbir iz bırakmıyor. Yorum yapan insanların çoğunluğu bunun paranormal bir vaka olduğundan emin. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
20 Mart 2012'de kaydedilmiş o ilginç görüntüleri izleyeceğiz. Kapı zili kamerasının kaydettiği görüntülere bakan bir büyükanne tarafından çok tuhaf bir video yüklendi. Kayıt gece geç saatlerde, evde kimsenin bulunmadığı bir zamanda çekildi. O saatlerde uyanık olmadıkları kesin olduğu için büyükanneye göre kameraya yakalanan ne kendisi ne de onunla birlikte yaşayan eşi olamazdı. Şu anda yaşadıkları evin hayaletli olduğu düşünülmüyor. Çünkü daha önce orada olan dışı veya açıklanamayan herhangi bir olay yaşanmamıştı. Video kaydedildiği günün bir hafta sonrasında torunları kendilerini ziyarete gelecekti. Ancak güvenlik tehdidi sebebiyle onlara gelmeyin dediler. Peki buna ne sebep oldu, onu izleyeceğiz. Bu tehdit bir insan değil gibi görünüyor. Saatler sabahın 3.20'si. Kapı zili kamerası oldukça ürkütücü bir şey kaydediyor. İşte o anlar. Küçük beyaz bir figür dışarı fırlıyor gibi görünüyor. Karanlığın içerisinde kaybolmadan önce ön kapıda görülüyor. Birkaç dakika sonra kamerada başka bir şey daha ortaya çıkıyor. Sadece birkaç metre ötede garip görünümlü bir silüet belirmişti. Sanki yerin üzerinde süzülüyormuş gibi garip bir şekilde hareket ediyor. Bu tekinsiz görüntüler doğal olarak büyükanne ve büyükbabayı iliklerine kadar korkuttu. Birkaç gece daha tekrarlayan olaylar neticesinde bir sabah uyandıklarında bu görüntülerin yanı sıra kapılarının da açık olduklarını gördükleri zaman evi terk etmeye karar veriyorlar. Evlerinde herhangi bir eşya eksilmemişti. Görünen bu varlıkların hırsız veya bir insan olamayacağını düşünüyorlar. İnsanı veya hayvanı algılayan sensörler döşemiş olmalarına rağmen bu varlıklar hiçbir sensörü harekete geçirmeden etrafta rahatça dolaşıyorlar. Gerçekten de soru işaretleriyle dolu bir vaka olduğu kesin. Gerçeğin ne olduğunu bilmek belki de imkansız. Düşüncelerinizi yazın. Bu izleyeceğimiz görüntülerde iki arkadaş bir oyuncak bebekle oynuyor. Az sonra tuhaf bir durum yaşanacak. Bu iki arkadaş oyuncak bebeği evirip çevirip her zaman yaptığı hareketi yapmasını bekliyorlar. Ancak bunu yaparken gözlerinin nedeni bilinmeyen bir sebepten dolayı renginin değişmiş olduğunu fark ediyorlar. Normal şartlarda bu imkansız. Videonun başında görülen ve oyuncak bebeğin normalde de sahip olduğu mavi gözlerin tamamen siyahlaştığı görülüyor. O anlara bakalım.
Her eyes are black on here. Why aren't they blue?
She turned this way. I seen that.
Why are... Look at this.
Now she stopped.
Look at her eyes. Look at her eyes. They're black. Her eyes are like real light blue.
And she completely stopped moving just a second. See? She did it again.
Hey, Marissa.
She just, look.
<laughs>
That fan is still blowing and she's stopping. See? See?
Yeah. That's so creepy.
Yeah, it is.
It's also creepy she won't stand anywhere else on the table.
No, I've tried it in 3 or 4 places up here and she won't do it.
Don't
Let's see something.
Don't let her fall off.
Oh, I did not do that.
What the hell?
<laughs> I'm freaking out.
Bir şekilde oyuncak bebek onlara göre hareket ettirildikten sonra kendi kendine dönmeye başlıyor. Görünüşe göre kendisine yapılan muameleden hoşlanmıyor ve bağımsız bir şekilde hareket ediyor. Arkadaşlar bunu açıklamaya çalıştılar ama makul bir şey gelmiyor akıllarına. Bebeğin kendi başına nasıl hareket ettiğine dair bir fikirleri yok. Zaten bu normal bir durum da değil. Ne yazık ki videoda daha fazla bir açıklama yok. Belki bu gizemi çözemeyeceğiz ama bebeğin görünüşünün oldukça ürpertici olduğunu da inkar edemeyiz. Klasik bir şekilde musallata uğramış bir oyuncak olabilir. Düşüncelerinizi yazın.